YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. COOP'ta tam 200. maç ve bu maçı şu an oynamadık. Daha önceki maçları oynamış ve üzerine konuşma yapmıştım. Bazı yorumlar geldi. Kazandığımız maçları paylaşıyormuşuz sadece. Bu hafta 27'de 27 ile ilerliyoruz. Serdal abi burada, bu videoda Serdal abinin de sesi olacak. Serdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk Apo. Merhaba.
Merhabalar. Şu an tam 200. maça gitmedik ama 200. maça gitmeden önce muhteşem bir seriyle ilerliyoruz. Bu hafta da 27'de 27, genelde ise 31'de 31 maç. İnşallah 32'de 32 yapıp 200 maçta 177 galibiyete ulaşıp %88.4'ten daha yüksek bir galibiyet oranına ulaşırız diye umuyoruz. 100. Galibiyet, 100. maç videosunda diyelim paylaştığımda 85 galibiyetimiz, 5 beraberliğimiz ve 10 mağlubiyetimiz vardı toplamda. Ondan sonra yaptığımız 99 maçta sadece 3 beraberlik, 5 mağlubiyet almışız. Geri kalan 91 maçın tamamını kazanmışız ve şu an 200. maçtayız. Aslında baktığın zaman şu maçı da kazanırsak ikinci 100 maçta 92, %92 gibi bir galibiyet oranı almış oluyoruz Serdal abi.
Evet, yani Apo bu hafta dediğin gibi çok iyiyiz. Gerçek anlamda çok çok iyiyiz. Şu an istatistiğe bakıyorum. 3.67 60'ız. 0.70 yemişiz. Bunun yanında 27'de 27 yapmışız bu hafta. Yani bu hafta oynadığımız bütün maçları yenmişiz. Bence senin dediğin, her zaman dediğin gibi bu başarıdır yani. Bu büyük bir başarı benim için. Senin için de öyle olması gerekiyor. Ki düşünüyorsun?
Beraber ikimizin başarısı abi. Bu arada bastım. Sohbet ederiz.
Tamam.
İkimizin başarısı. Hiçbir zaman tekil düşünmüyorum burada. Sen olmasan ben yapamazdım bunu. Umarım yani bu videoyu paylaşacağız ister istemez artık yendik yenildik. Belki tanıdık denk gelir, bilmiyorum, henüz rakip de gelmedi. Paylaşacağız. 200. maç videosu, evet, tanıdık bir gelmedi Allah'a şükür. Bakalım neler olacak. Yani umarım bitmez bu seri. Bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Ben bu serinin ne zaman bittiğini izleyicilerime şöyle söylemek istiyorum. 300. maç videosunu anlatırken işte en son 200. maçta 32. galibiyetimizi almıştık üst üste ama işte atıyorum 47. maçta patladık gibi orada bilgi vermek istiyorum. Bu maçta öyle bir şey olsun istemiyorum. Umarım olmaz.
Şu an rakibe bakıyorum Apo. Sen muhtemelen şu an takımla uğraşıyorsun.
Evet, kadroyu yaptım.
Rakibimizin %50'nin üzerinde, %50-60 üzerinde bir oranları var. %58, %54 oranları var.
İyi, fena değiller. Tabii onlar da.
Az oynamışlar ama tek bir tanesi teklide 22 maç yapmış sadece.
Evet, 22 maçta 2-50 61 59 yemiş. Az gol yemiş.
Fena durmuyorlar açıkçası. Rakip basmazsa ben senin istatistiklerini de göstermek istiyorum izleyiciler için.
Kesinlikle.
Serdal abi 114 maçta 71.9 galibiyet oranıyla oynuyor. 3.79 60 1.65 yemiş. Kendisini buradan da tebrik ediyorum. 12'de 12 ile ilerliyorsun. Orada da mağlubiyet görmüyor muyuz? Bizde öyle bir sıkıntı mı var? Ben görüyorum gerçi teklide de.
Yani
<laughs> Seni bilmiyorum. Sen galibiyete çok alışmış bir kişisin bence artık.
yani şu an ya bu maçı yenilirsek bana çok koyar yani <laughs> mağlubiyet çünkü yani şu var abi, dediğin gibi ben bu hafta 27 maç kazanmışız arda arda ki ben tekli oynadığım maçlarda da kazanmışım.
<laughs> Aynen.
Bu hafta muhtemelen 12'nin üzerinde oynadım ama bir 12 maç serim var yani. Yenilgiyi uzun süreden beri tatmadım. Bu maç olur mu? Olabilir. Neden olmasın? Ama bana çok koyar açıkçası. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Bir hesaplama yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Co-op'ta 200 maç yaptığımızı düşünüyorum. Bu maçı hesaba katmayacağım. Teklide 114 maç yapmışsın. 82 galibiyetin var. 200 de oradan 314 maçta 313 diyelim. Bir eksiltiyorum. 313 maçta 82 oradan, 177 buradan. Yani yaklaşık olarak 260 civarı bir galibiyetin var toplamda bu oyunda 2021'de.
He.
Gerçekten galibiyete doymuş, galibiyete alışmış, beraberliğe dahi tahammül olmayan bir oyuncu olarak bakıyorum ben sana.
Ya estağfurullah öyle değil aslında da hani ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani ne desem şu an diyeceklerim unuttum ama maç da başlıyor bu arada.
<laughs> Bizim şöyle bir kuralımız var.
<laughs>
Video izleyenler için söyleyeyim. Maçta sohbet etmiyoruz. Yani 2-3 fark atmadığımız sürece. O yüzden maça yoğunlaşalım. Ben şimdiden itibaren artık maçla ilgili şey yapalım. Önemli pozisyonlarda anlatırım. Geri kalan boş yerleri keseriz. Maçın tamamını yayınlamayalım. Çok uzun oluyor. Ve maça geçiyoruz.
Evet kaçtı?
Geçti geçti o. Geçti o. Aha.
Faul bize verdi galiba. Biz kullanacağız.
Hayda. Şöyle bir şey yapalım. Spesiyel.
Böyle yapsam böyle bir şey yapıyorlar ama.
Bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım abi. Bir saniye.
İşte bu be.
<laughs> İşte bu be.
<laughs> Çok iyi. Harikasın. Abi hiç bozmayalım. Apo hiç bozmadan abi devam. Maç 0-0 abi bozma. Harikasın.
Yani denk gel tabii, duran top. Akan oyunda gol gelmedi. O yüzden dikkat tabii ki. Ay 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 ay.
Çok basitiydik. Orada o oyuncunun öne kaçması bitirdi işi ya.
Evet, Ramos öne gitti. Sıkıntı yok abi. Maç daha yeni başladı.
Rakibin de bilinçli olduğunu gördük herhalde o pozisyonda. Yani acele etmediler.
Abi takım,
Biz çok açık veriyoruz.
evet takım, yani takım topu basmıyor şu an. Bizde bir sıkıntı var. Takımda bir sıkıntı var. Top sürekli rakipte kalıyor. Hadi Cruyff. Ya oynama ya.
Oy! İki direk. İki direk.
Evet.
İki direk ya. Yani <laughs> birinci maç videosunda şov yaptık. 100. maçta şov yaptık.
Hadi abi. Sal.
Geç abi yana. Offside yoksa inşallah.
Ya kaçamadım abi. Kaçamadım ya. Kaçamadım ya.
Birazcık şans.
Bence şans golü.
<laughs> Ama bak bence şans değil. Birazcık şans. Şimdi pozisyonun gelişimi gol zaten yani.
Abi <laughs> kale dışı şu an yok.
Aman. İlk yarıyı bitirelim de ikinci yarıyı düşüneceğiz. Evet. Tam şey diyordum ya. İlk maçta şov yaptık, videosunu attık. 100. maçta şov yaptık, videosunu attık. 200. maç şov maçı olmadı.
Olmadı. Olmuyor da.
Olmayacak gibi de duruyor.
Olmayacak da.
Aynen. Rakip iyi.
Yani rakip iyi. Biraz da biz sanki sen bu videonun üzerine yeniden bir işlem yapmayacağın için baştan sona şu an oynadığımız maçı yayınladığın için herhalde biraz da stres yapmış olabilirim ben. Kendi adıma konuşuyorum.
Sen niye stres yapıyorsun? Ne oldu da?
Ne bileyim ben Apo.
<laughs> Rahat ol abi. Yani daha önce senle yayın da yaptık biz. Canlı yayınlarda da katıldın. Artık tecrübelisin yani.
Ama yani Apo hiçbir yayında bu kadar seriyi yakalayamamıştık. Yani şu an mesela bu seneki bizim seri en çok seri yaptığımız bu yani şu an 27 maç.
Ya onu da söyleyeyim. O haftalık olarak konuşuyorsun sen. Genelde şu an 32. galibiyet maçı. 31 serimiz var bu PES 2021'de. PES 2020'de de bizim rekorumuz 32 idi.
Evet. Geçen sene 32'di. Hatta o arada benim elektriklerim falan gitmişti galiba.
İki defa yaptık.
Bir şey olmuştu sene galiba.
İşte bire öyle bitti bildiğim kadarıyla, diğerini hatırlamıyorum. İki defa 32 yaptık ama 33 hiç yapamadık. O yüzden öyle bir değeri de var bizim için. Şimdi bu maçı kazanırsak önümüz daha açık. Yani kaça gideceğiz belli değil. Önemli maç. <laughs> Devam edelim bakalım.
Haydi Apo ikinci yarı.
Ay.
Ya
Ya gerçekten şu bizim orta alan çok rahat geçiliyor. Bir şeyler olur mu buradan? Ah. Oldu bile. <laughs> Biraz geç oldu ama oldu.
çek.
Messi ile aşırtma deniyordum ben orada da olmadı. <clears throat>
Fark ettim, yapma dedim sana. Aha.
Ama pozisyon onu gerektiriyordu bence ya. Nerede top göremedim bir süre. Ay.
Of.
This is klasizm. Burada da şansı kabul etmem. <laughs>
Bir dakika, sen kaleciye geçtin değil mi orada?
Tabii ki. Ha şansı da ay ne ara açtın kaleciyi vicdansız ya.
Atarsın biter. Apo sen yapmazdın onu. Hiç yapmazdın o hatayı.
Abi ne ara açtık? O kadar hızlı gelemez dedim kaleci. Düşündüm de. Aman. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kaleci çık. Ya abi.
Neler kaçırdık ne yedik ya.
Bak diyorum ya, arayacağız. Çok üzülürüm. Yani forvete Van Basten'i almak istemiyorum şu anda. O yüzden Cruyff'u çıkarıp Gullit'i alacağım.
Messi kalsın o zaman.
Messi kalacak.
Forvet'te. Evet. Ofansif.
Yani mecburen böyle bir şeyler yaptım. 3 değişikliği birden yaptım. Bence götürür.
Deko'yu mu alıyorsun?
Evet.
İlk defa oynayacağız Deko'yla.
Bir tek hızı kötü ya. Onun haricinde özellikleri çok iyi.
Tamam.
Ya şu an denemek için değil. Orta sahaya normalde Gullit'i alıyorduk. De Jong'u alıyorduk. Gullit'i ileriye alınca mecbur. Böyle bir şey yaptık. Bakalım inşallah tutar. Aha hadi oğlum. Ya abi tuttuğu köşeden kenardan vurup atması lazım onu. Kaç defa attık ya. Hadi gol.
Ho ho, gol.
<laughs> Caner ortaladı, Gökhan arkaya aşırttı, Sisi attı.
<laughs>
Klasik Fenerbahçe golü attık ya şu an.
Evet.
Daha doğrusu o Gökhan Caner golü.
Rakipler onu biliyor ama hala o yiyorlar o organizasyonu değil.
Evet. Gerçekte değil mi?
Evet.
Yani oyun için demiyorsun.
Yok, gerçekte diyorum.
Ama bununla ilgili Abdülkerim Durmaz Beyaz Futbol'da çok güzel bir örnek verdi. Dedi ki bu ülkeye Alex Hagi geldi. Açtıkları ortalar, attıkları frikiklerle dedi. Bir sürü fark yarattılar. Kim önlem alabildi dedi. Hiç kimse dedi.
Doğru aslında.
Hani önlem almıyorlar değil, alamıyorlar daha doğrusu. Aşağıda bomboş. Oo. Ya.
Ne yapacaktın abi az önce abicim ya?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel oldu be. Senin birinci maçta mı, 100. maçta mı gene Ronaldo'yla aşırtma golün var bu şekilde. Hatırlıyor musun? Videolardan.
Hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Ama
Ben hatırlıyorum. İkisinden birinde vardı ya.
rakip de aldı galiba.
İnşallah bakacağız. Dağılmış mı? Aha işte bu. <laughs>
Bir şey demiyorum abi. Hiç şey demiyorum.
Abi bir şu gülmem geçsin, bir şeyler söyleyeceğim birazdan.
Ya bırak abi. Boş kale abi, boş kale, boş. Kale boş. Topla girsem girerim yani. Topla kaleye girsem girerim.
<laughs> Ay, sakinleşemiyorum ya. Video kaydını
Ama abi altı pasın da içindeydi. O atması lazım değil mi?
<laughs> vermiyorum sana artık.
Verme, bence de verme. Yapma.
Bir hatırlatma yapacağım. Sen anladın ne demek istediğimi. 100. maç videosunda mıydı neydi? Ne dedim?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ne dedim? Serdal abi dedim 30 metreden şut çekse güvenirim. Ama dedim boş kalede Serdal abiye güvenmiyorum. Aha kayıtları açalım. Videonun bu kısmına da ben oraya iliştireceğim abi.
Yapma. <laughs> Tamam ben.
Yani ne dediysem şurada haklı çıktım. Çok mutluyum ya. Serdal abiye bu pozisyonlarda güvenmiyorum. Bomboş karşı karşıya, ya karşı karşıya değil. Bomboş kaleye kaçırmışlığı var. Benim de var da daha az. Serdal abiye 30 metreden şut çekse güvenirim. Atacağını düşünürüm ama boş kaleye atamayacağını <laughs> düşünüyorum. Niyeyse bana öyle bir bende öyle bir algı bıraktı.
Atma bana yani madem.
Gene yani ilginç bir şekilde gene 7 gol attık. Birinci maçta da, 100. maçta da, 200. maçta da 7 gol attık abi. 100. maçta ilk yarıda 7 gol atmıştık, rakip kaçmıştı. Burada 200. maçın sonunda 7 tane gole ulaştık. Bu bir tesadüf yani. İlginç, bilmiyorum.
Momento olabilir mi?
Momenta mı?
<laughs>
<laughs> 100 ve katları maçlarında Momenta. Şu an var ya yani. O rakip 643'müş ha. 7-2 yendik adamları. Bizim bu arada puanımız keşke oynasak da 700-800'lerde de normalde işte oynayamıyoruz. Yani heyecanla bekliyorum 300. maçı. Allah ömür verir de inşallah o günleri görürsek. 300. maçta da acaba 7 gol atacak mıyız? Ya da mesela çok kolay bir rakip gelirse bence 7 gol atıp bırakalım. <laughs>
Olabilir. Öyle bir şey yapabiliriz aslında.
Evet, şimdi videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. İstatistiklere bakıp bitirelim. 200 maçta 177 galibiyetimiz var. 186 maçtayken yani 14 maç önce 18 galibiyet serimiz varken Serdal abiye dedim ki abi senden 14 galibiyet daha istiyorum. 200. maç videosunu dedim. 32'de 32 galibiyetle seriyle ve 87'den 88'den daha üstün bir galibiyet oranıyla bitirelim dedim. Serdal abi sağ olsun isteğimi geri çevirmedi. Bu hafta 28 maçta 28. galibiyetimiz. Genelde 32'de 32 gidiyoruz. Artık 300. maçta kaçıncı maçta patladığımızı söyleyebilirim rahatlıkla. Abi ne dersin? 132. galibiyet serisi videosu çeker miyiz 300. maçta? Ne diyorsun?
<laughs> Yani inşallah o videoyu çekelim isterim ama bana biraz zor geliyor. Hani gerçi ben sana sen benden 14 maç isterken de Apo çok zor yapmamız, hani o kadar galibiyet almamız zor demiştim.
Tabii ki.
Ama şu an baktık gördük ki oluyormuş. Ama tabii 100 maç üst üste yenmek benim harcım değil. Sen belki çabalarsın yaparsın ama <laughs> ben yapamam.
Abi burada beraber yapıyoruz. Burada sen ben yok.
Öyle de ne bileyim ben ya gene de zor yani. Ama onu yapamasak bile güzel bir seriyi yakalarız gibime geliyor.
İnşallah diyelim abi. O zaman teşekkür ederim abi. Eline sağlık. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın.